Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü sobaların kurulmasıyla birlikte temizlenmeyen kurumlardan dolayı baca yangınlarının çıktığını ve vatandaşların kendi hayatlarını tehlikeye atmamak için temizlik konusunda duyarlı olmaları yönünde uyarılarda bulundu. İtfaiye Müdürü Mehmet Ali Kahraman baca yangınlarının önüne geçmek için temizliğin önemine değinerek şunları söyledi.
Değerli Düzceli hemşehrilerim, malumunuz sonbahar mevsimine girmiş bulunuyoruz. Yavaş yavaş sobalarımızı evlerimizde yakmaya başladık. Özellikle soba ile ısınan evlerimizde sobadan kaynaklı baca tıkanmaları veya oluşan kurum dediğimiz kısmının temizlenmesi gerekmekte. Bununla alakalı Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak biz talebiniz halinde baca temizliği yapıyoruz. Baca temizliğini mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Zamanla yüksek ısıdan dolayı oluşan kurumların tutuşması hem bacada yanmaya, bunun haricinde çatıdan çıkan kısmında çatı yangınlarına sebebiyet vermektedir. Daha önceki yıllarda başımıza gelen bu olaylardan konu olarak eğitimlerinde verdiğimiz baca yangınlarının önüne geçmek için mutlaka ve mutlaka baca temizliklerini yaptırıp gerekli kontrolleri mutlaka yapmak gerekiyor. Ayrıca sadece bacanın temizliği değil, baca ile alakalı sobadan itibaren bacanın çatıdan çıkış anına kadar gerekli sıva ve çatlak kontrollerini yapıp gerekli tedbirleri mutlaka almamız gerekiyor. Bu nedenle bizlere müracaat ederseniz biz baca temizliklerini yapıyoruz. Sizlerin de bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.